Evet, herkesin aklındaki soru bu kadar net ve basit aslında. 2026 yazında Karasu'da musluklar akacak mı? Bu sorunun cevabı ise son birkaç yıldır bölgede yaşanan ve adeta bir zincirin halkaları gibi birbirine bağlı olaylarda saklı. Hadi o zaman bu bulmacanın parçalarını şimdi bir bir birleştirmeye başlayalım.
İşe en temelden, yani doğanın bize ne söylediğinden başlamak lazım. Çünkü Karasu'daki bu olası su sıkıntısının ilk ve en güçlü sinyallerini, o büyük alarm zillerini bizzat doğanın kendisi çalıyor.
Evet, işte bütün meselenin kilitlendiği yer tam da burası, Sapanca Gölü. Sadece Sakarya merkezinin değil, Karasu dahil bütün sahil şeridinin can damarı. Ve bu can damarı son yıllarda ciddi anlamda tehlike sinyalleri veriyor, su seviyesi düşüyor. Bu da bir domino taşı gibi bütün bölgeyi etkileme potansiyeline sahip.
Peki ama neden? Sapanca Gölü'nün suyu nereye gidiyor? Aslında cevap hepimizin son yıllarda iliklerimize kadar hissettiği bir şeyde gizli. Birbirine bağlı üç temel sebep var. Birincisi, artık eskisi gibi yağmur yağmıyor. Özellikle de kışın ve ilkbaharda almamız gereken o can suyu yağışlarını alamıyoruz. İkincisi, yazlar inanılmaz sıcak geçiyor. Hal böyle olunca ne oluyor? Üçüncüsü, yani buharlaşma da tavan yapıyor. İşte bu üçlü bir araya gelince su kaynaklarımız yaza daha en başından ekside başlıyor.
Doğanın verdiği alarmları bir kenara koyalım şimdilik. Şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani insan faktörüne bakalım ve burada Karasu'ya özgü çok ama çok önemli bir durum var.
Yani Karasu'yu kışın bilenler bilir, sakin, huzurlu, kendi halinde bir yerdir. Ama yaz gelince sanki bambaşka bir şehre dönüşüyor, değil mi? Tatilciler, yazlıkçılar, günübirlikçiler derken nüfus bir anda kelimenin tam anlamıyla patlıyor.
Şu grafiğe bir bakın, aradaki fark gerçekten de akıl almaz. Peki bu ne demek biliyor musunuz? Kışın diyelim ki 10 kişilik bir nüfusa göre tasarlanmış bir su sistemi, yazın birden yüzlerce hatta binlerce kişiye hizmet vermeye çalışıyor. Sistem doğal olarak limitlerini sonuna kadar zorlamaya başlıyor.
Peki bu devasa nüfus artışı günlük hayatta neye dönüşüyor? Şöyle bir düşünelim. Akşam saatleri binlerce evde aynı anda duşlar açılıyor. Yüzlerce bahçe sulanıyor, havuzlar dolduruluyor. İşte bütün bunlar aynı anda olunca su şebekesindeki talep öyle bir noktaya geliyor ki sistem artık yeter diyecek hale geliyor.
Tamam, doğa dedik, patlayan yaz nüfusu dedik ama bir de resmin arka planında çalışan, genellikle pek konuşulmayan ama baskıyı kat kat artıran bazı görünmez faktörler var.
Denkleme iki tane daha çok büyük değişken eklememiz gerekiyor. Bunlar genellikle gözden kaçar ama işin rengini tamamen değiştirir. 1. Tarımsal sulama. 2. Mevcut altyapının kendi kapasitesi.
Bakın, durum aslında şu kadar basit. Bir tarafta bazen bir şehrin tamamının tükettiği sudan bile daha fazlasını tek başına kullanabilen tarım arazileri var. Diğer tarafta ise en başta konuştuğumuz gibi bu devasa yaz nüfusuna göre değil, sakin kış nüfusuna göre tasarlanmış bir altyapı var. E şimdi bu ikisini alt alta koyunca sistemin alarm vermesi sizce de kaçınılmaz değil mi?
O zaman gelin şöyle bir durup nefes alalım ve resmi bir bütün olarak görelim. Bir krizin nasıl adım adım geldiğini görüyoruz aslında. Önce kuraklık başlıyor, üzerine yazın gelen aşırı nüfus ekleniyor, bu yetmezmiş gibi devasa tarımsal sulama da devreye giriyor ve bütün bunları karşılaması beklenen altyapı yetersiz kalıyor. İşte bu dört adıma şimdi son ve belki de en önemli parçayı ekleyeceğiz.
Evet, o son parça. O son parça biziz. Yani hepimizin tek tek tüketim alışkanlıkları. Bütün bu büyük sorunların üzerine bizim musluğu her açtığımızda ne yaptığımız ekleniyor. Ve inanın bu son parça denklemi tamamen değiştirebilir.
Yani şu sahneler hepimize tanıdık değil mi? Hortumu sonuna kadar açıp araba yıkamak, balkonu köpürte köpürte temizlemek ya da bahçeyi adeta göle çevirene kadar sulamak. Bunlar tek başına bakınca küçük şeyler gibi durabilir. Ama düşünün, on binlerce kişi aynı gün içinde bunları yaptığında zaten zor durumda olan sisteme son darbeyi vurmuş oluyoruz aslında.
Peki tamam. Sorunları tek tek ortaya koyduk. Kuraklık, nüfus, altyapı, alışkanlıklarımız. Her şey ortada. O zaman asıl soru şu. Çözüm kimde? Bu gidişatı tersine çevirmek kimin elinde?
Bakın, yetkililerin açıklaması durumu çok net özetliyor aslında. Diyorlar ki, eğer kış ve ilkbaharda yeterli yağış almazsak yazın planlı kesintiler yaşanabilir. Yani bu bir fal değil, bir kehanet değil. Bu şartlara bağlı bir uyarı. Eğer yağmur yağmazsa risk masada. Ama bu şu anlamada geliyor. Henüz hiçbir şey bitmiş değil. Kaderimiz bizim elimizde olabilir.
Çözüm tek bir kişinin ya da kurumun elinde değil. Bu tam bir takım oyunu. Madalyonun bir yüzünde yetkililer var. Onların görevi yeni su projelerini, yeni kaynakları bir an önce devreye sokmak. Madalyonun diğer yüzünde ise biz varız, vatandaşlar. Bizim görevimiz de musluktan akan her damla suyun kıymetini bilmek, onu çok daha bilinçli kullanmak. Bu iki taraf birlikte hareket etmezse başarı gelmez.
Ve sonunda geliyoruz o en kritik ana. Gelecek yaz sıcak bir günde musluğu açtığınızda ne olacak? Su akacak mı akmayacak mı? İşte bu sorunun cevabı ne sadece yetkililerde ne de sadece hava durumunda. Bu sorunun cevabı önümüzdeki aylarda atılacak adımlara ve evet, hepimizin tek tek suyu nasıl kullanacağına bağlı. Cevabı hep birlikte vereceğiz.